Evet arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Gördüğünüz gibi Yukarı Pazarcık'ta Mehmet Emin Arıkoğlu Mahallesi'ndeki sokak direklerimiz, bir tanesi burada kırılmış. Bir an önce yetkililerin bunlara el atmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya öte gidiyor. Araçlara zarar vermiş. Evet. Evet, koca demir direğe devirmiş, demir direğe. Evet, kocaman demir direk devrilmiş. Evet. Evin üstüne düşmüş koca demir direk. Yoğun kar nedeniyle evet, direğin biri burada yatıyor. Damın üstüne devrilmiş. Evet, kablolar hep damın üstüne görüyorsunuz. Elektrik direği devrilmiş burada. Bunun devamı kabloları görüyorsunuz. Hep kablolar yerde. Bir an önce yetkililerin bunlara hemen el atması lazım. Her taraf yerlerde kablolar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bir direğin biri burada devrili. Sokak direğinin. Evet, görüyorsunuz ağaçta burada. Bu yolun ortasına devrilmiş. Tam da yolun üstünde. Çocuk çoluk ve abonelere kadar sökmüş. Tabi aşağı caddede de aynı. Kablolar kırılmış hep. Görüyorsunuz hep kablolar kırılmış. Yoğun kar nedeniyle. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sokak direklerini görüyorsunuz. Kırılmış, kara dayanamamış. Ve araca da burada zarar da vermiş. Aracın üstüne de düşmüş. Evet, buraya öte gidiyor yani, hep böyle var. Buraya öte gidiyor mahallenin. Alt mahallede de kablolar kopmuş hep. Şu an yarım metre kar var mahallemizde. Ben bile yürümekte biraz zorlanıyorum yani giderken. Evet. Evet, mahallemizin Mehmet Emin Arıkoğlu Mahallesi. Mezarlık altı, Mezarlık altı Yılmaz abi. Benim evin üst tarafındaki sokak. Evet, bak üstünden de geçiyorum hacı. Şu an bilmiyorum. Hep baksana. Direkler böyle. Evet, direği görüyorsunuz. Taş oradan belli. İleriden belli kırılmış. Demir direk, tahta direk. Hepsi böyle yerlerde yatıyor.
Evet abi. Aşağı mahallede de aynen kablolar kopmuş demir direklerden. Burada da direkler kırılmış. Evet, gördüğünüz gibi abi. Direklerin kablolarını görüyorsunuz hep yerde. Kablolar hep yerde şu an. Hep yerde kablolar. Aynı yukarıdaki mahalle gibi. Üst taraftaki sokakta da aynı. Görüyorsunuz. Bu da buradan böyle kırılmış. Bükülmüş bak şu an. He be. Bütün yetkililer beni duysun. Vatandaşımızın mariyetini hemen götürün. Yazık ya. Ağaç direklerin zamanı mı kalmış ya? Yenileme yapın.